Ta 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 tam arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Çok tatlı bir tane bebek bandanası yapacağız. Orta kalınlıkta bebek ipimiz var. Şimdi dört numarada şiş kullanacağız, misinalı şiş. Öncelikle on sekiz ilmek çekerek başlıyoruz arkadaşlar. on sekiz ilmeğimizi çekelim. Sonrasında, e, düz bir şekilde haroşa öreceğiz. Örgümüz zaten çok basit. Haroşa olarak devam edecek. Hiçbir farklılık yapmayacağız. on sekiz ilmeğimizi çekip gelelim. Evet arkadaşlar, on sekiz ilmeğimizi çektikten sonra ipimizi bağlama yapıyoruz. İpimizi bağlama yaptıktan sonra düz bir şekilde haroşa örmeye başlayacağız arkadaşlar. İlkini örüyoruz. Sonrasında ilk olan ilmeği örmüyoruz arkadaşlar. Kenar olan ilmeği örmüyoruz. Ama ilk yaparken örme işlemi yapacağız. Sonrasında almadan devam edeceğiz. Dediğim gibi haroşa olarak düz bir şekilde örüyoruz. Şimdi ilk sıramızı bitirelim. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sıramızı ördük, arkaya geçtik. Şimdi burada da düz bir şekilde haroşa olarak örmeye devam ediyoruz. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar haroşa olarak örmeye devam edelim. İstediğimiz uzunluğa geldiğinde örgümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi yapıp gelelim birlikte.
Evet arkadaşlar, şimdi yapıp geldik. İstediğimiz uzunluğa kadar yaptık. altmış iki ilmek olacak şekilde örgümüzü tamamlayıp geldik. Şimdi bitirme işlemini yapacağız birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirme işlemini yapacağız. Bu şekilde ilkini örmeden alıyoruz. İkinciyi de örmeden alıyoruz. Hemen ilk ilmek denk gelecek ilmeği alıyoruz. Diğer şişe geçiriyoruz ikisini de. bir, iki. Bu şekilde ikinciyi geçirdikten sonra örüyoruz ikisini bir. Sonrasında da ilk ilmeği diğerinin içerisinden çıkartıyoruz. Bunu zaten tekrarlayacağım. Kafanız hiç karışmasın. Bir tane ilmeği diğer tarafa alıyoruz. Sağdaki şişimize. Sonra aynı ilmeğe denk gelecek şekilde bitiş noktasındaki ilmeğimizi alıp ikisini sol taraftaki şişe geçiriyoruz. Sonra ikisini bir örüyoruz sol tarafta şişte kalanlarda ve sağ taraftakinde kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Anlaşılmayacak hiçbir kısım yok, merak etmeyin. Çok basit zaten. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Sonrasında bandanamızın e, alt kısmını bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yapalım hepsini. Gelelim.
Evet, bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bir kısım ip bırakıyoruz. Ben biraz fazla bıraktım ama siz daha az bırakabilirsiniz. Dikme işlemi yapılabilmesi için. Bu şekilde ipimizi düğümledikten sonra bandanamızın alt kısmını bitirmiş olduk. Şimdi kurdele kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, taban kısmımızı bitirdik. Şimdi e, kurdele için yapıma geçiyoruz. üç tane ilmek çekiyoruz. İlmeklerimizi çektikten sonra e, yine ipimizi bağlayarak ilmeklerimiz çekimini bitiriyoruz. E, sonrasında üç tane ilmeğimizi haroşa olarak örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sıra haroşa olarak öreceğiz ilmeklerimizi. Şimdi üç tane ilmeğimizi çektik. Haroşa olarak bir sıra örelim arkadaşlar. Sonrasında arttırmalar yapacağız üçgen kısmını verebilmemiz için. bir, iki ve üç şekilde haroşamızı örüyoruz arkadaşlar. iki ve üç. üç tane, evet, gördüğünüz gibi haroşamızı ördük. Şimdi örgümüzü ters çeviriyoruz. İlkini örmeden alacağız arkadaşlar. İlkini örmeden alalım. Sonrasında bir tane arttırma yapıyoruz. Arka yüzden hep arttırma yapacağız. Ön yüzden örmeye devam edeceğiz örgümüzü. Şimdi arka yüzden arttırmamızı yapıyoruz. Ortada kalan kısmı tekrar örüyoruz. Hem sondan hem baştan arttırma yapacağız. Ortada kalan son kısmı örüyoruz arkadaşlar. Öremedim ama bir türlü <laughs> örüyorum şimdi. Evet, ortadan kalan kısmı ördük. Sonrasında tekrar arttırma yapıyoruz. Dediğim gibi hem başta hem de son kısımda arttırmamızı yapıyoruz. Sonrasında da kalan ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi arka tarafa geçtik. Bu ön yüzümüz örgümüzün. Şimdi arka tarafta olduğu gibi örüyoruz. Baştakini örmüyoruz. Sonra arttırma yaptığımız kısımları çaprazlama olarak örüyoruz. Arka, arkada olan kısımları düz bir şekilde öreceğiz. Önden arttırma yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde kurdele, istediğimiz kurdele biçimine kavuşacağız. Arkada kalan kısımları örüyoruz. Bu şekilde. Bu e, arttırma yaptığımız yerler var ya, onlar böyle bir tık hani şişe geçerken e, biraz zorlanabiliyorsunuz. Hiç sıkıntı değil. Onu örüp gelelim arkadaşlar arka kısmı. Evet, şimdi devam ediyoruz örgümüze. Arkada kalmıştık. Bu şekilde ördük. Şimdi ön yüzümüze, ön yüzümüze tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Ön yüzümüzde arttırma yapıyoruz. Arka yüzümüzde düz bir şekilde örüyoruz. Şimdi ilkini örmeden aldık. Bir tane arttırma yaptık. Ortada kalan kısımları örüyoruz. bir, iki, üç tane ilmeğimizi ördük. Yani sonda bir tane kalacak. Bir ilmek kaldığında tekrar arttırma yapacağız arkadaşlar. Hem başta hem sonda arttırma yapıyoruz. Şimdi tekrar arttırmamızı yaptık. Sonda kalan kısmı ördük ve arkaya çevirdik arkadaşlar. Arkada dediğim gibi hepsini örüyoruz. Arttırma yapmıyoruz. Şimdi bu şekilde ilmeklerimiz on beş tane olana kadar bu arttırma işlemimizi devam edeceğiz. Ön tarafta arttırma yapacağız. Arka tarafta arttırma yapmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde arttırmalarımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, on beş ilmek olana kadar gördüğünüz gibi bu şekilde arttırmalarımızı yaptık. Şimdi on beş ilmeğimiz var. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar düz olarak haroşa örgü yapacağız. Hiçbir farklılık yok. Arttırma falan yapmayacağız bundan sonrası. Tamamen haroşa örgü yapacağız. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar yapıp gelelim birlikte.
Evet arkadaşlar, şimdi örgümüz on sekiz ilmek olana kadar yaptık başından itibaren. on sekiz ilmek yaptıktan sonra şimdi azaltma yapacağız arkadaşlar. İlkini örmeden alıyoruz. Sonra ilk ikincisini kesiyoruz. Ön taraftayız bu arada örgümüzün. Ortada kalan kısımları örmeye devam ediyoruz. Haroşa olarak örüyoruz. Son üç tane kalana kadar ortada kalan ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Son üç tane kalınca son ikisini yine kesme işlemi yapıyoruz. Kestikten sonra sonda kalan bir taneyi yine örüyoruz. Şimdi ön kısımdan yine azaltmalarımızı yapacağız. Arka kısımdan yine aynı şekilde hiçbir azaltma yapmadan bütün ilmekleri öreceğiz arkadaşlar. Arka kısımdan bütün ilmekleri öreceğiz. Ön kısımdan azaltmalarımızı yapacağız. Şimdi bu şekilde yapıp bitirelim. Zaten, e, son üç kalınca hepsini zaten kesiyoruz. Ve bir kısım bırakacağız arkadaşlar. Bir kısım bırakacağız derken, e, yani az bir kısım bırakacağız. İpimizi kaybedeceğiz. Burada ip bırakma yapmayacağız. Şimdi tekrar bir göstereyim. İlkini örmeden alıyoruz. Ön kısımdayız. Sonra ikinci ilmeklerimizi, ilk iki ilmeğimizi kesiyoruz. Orta kısmı örüyoruz. Son üç tane ilmek kalana kadar örme işlemimizi yapıyoruz. Son üç tane ilmek kaldığında, e, ilk ikincisini yine kesiyoruz. Sonda kalanı örüyoruz. Arkada azaltma yapmayacağız. Arkaları düz bir şekilde öreceğiz. Önde azaltma yaparak örgümüzü bitireceğiz. Yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde parçamızı bitirdik. Şimdi sekiz ilmek çekerek yirmi sıra boyunca bir parça daha yaptık düz haroşa şeklinde. Zaten anlatımı basitti. O yüzden bunu tekrar göstermedim. sekiz ilmek çekip düz bir parça yaptık. Şimdi bunları hep kenara koyduk. Bu şekilde, şimdi gördüğünüz şekilde üçgen bir şekilde yapıp sabitleme işlemi yapacağız bandanamızı. Bandanamızın alt kısmını bu şekilde sabitleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında diğer yaptığımız parçaları da üzerine dikim işlemi yapacağız. Şimdi bu parçayı güzelce sabitleyip gelelim.
Evet arkadaşlar, bandanamız bu şekilde oldu. Dikim işlemini bitirdik. Gayet hoş bir bebek bandanası oldu. Yapacak olanlara şimdilikten kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.